Ah kör olmayasıca Haşim, ah! Nedir bu ailenin senden çektiği? Menfaatin için mezara gir deseler girecek misin be adam?
Dedem ne yaptı babaanne? Niye kızdın böyle?
Daha ne yapsın evladım? Daha yapacağı ne kaldı ki? İnsan hiç mi vicdan azabı çekmez? Hiç mi karşısındakini düşünmez? Ama dedeniz insan değil ki. <laughs> Ayaklı şer makinesi. O. Yoksa Ali'nin dediği doğru mu acaba? Haşim yapmış olabilir mi? Yok canım. O kadar da değil. Haşim bu. Kambur topal Haşim. Alo?
Merhaba anneciğim. Benim Sinem.
Sinem yavrum nasılsın?
İyiyim anneciğim. Sana bir sürprizim var.
Heh.
Kasabaya dönüyorum. Yarın yola çıkacağım.
Ha gerçekten mi? Çıktı mı tayinin?
Evet anneciğim. Çıktı sonunda.
Çok sevindim yavrum.
Ben de anneciğim. Siz nasılsınız? Babam ne yapıyor? Aliye abla, çocuklar. Hepiniz gözümde tutuyorsunuz valla.
İyiyiz. İyiyiz yavrum, iyiyiz.
Ne oldu anne?
Şey kızım, kapatıyorum şimdi. Gelince bol bol konuşuruz, tamam mı? Heh. Ne oluyor Aliye?
Anne, anne ne oldu?
Aliye, ne arıyorsun kızım?
Anneciğim. Anneciğim ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Allah aşkına konuş, bak korkutuyorsun çocukları. Aliye kızım.
Anne?
Aliye kızım ne bu halin?
Oğlunun beni aldattığı kadınla çektirdiği fotoğraf. Çocuklar hadi gidiyoruz bu evden. Yürüyün.
Ah!
Aliye dur.
Anne ne olur gitmeyelim.
Aliye yapma, gitme.
Ne olur.
Gitmeyelim.
Aliye.
Hani arkadaşının karısıydı? Hani bir şey yoktu aralarında? Hepiniz bir olup kandırdınız beni. Yazıklar olsun.
Baba, annem gitmesin ne olur izin verme.
Hangi yüzle geldin buraya ha? Hala nasıl çıkabiliyorsun karşıma?
Burası benim evim. Sen de bu evde çocuklarımın anasısın. Dışarıda olanlar seni ilgilendirmez. Anladın mı?
Sana ne olmuş böyle? Beni aldattın. Normal bir şeymiş gibi konuşuyorsun şimdi de. Bu nasıl bir vicdan?
Ne sana ne de başkasına hesap vermek zorunda değilim. Aldattım evet. Kadın olsaydın da kocanı elinde tutmayı bilseydin. Git, defol. Bir daha da döneyim deme sakın. Ben de sonunda rahat ederim. Oh be.
Ne olur anneciğim, gitmeyelim. Bırakmayalım evimizi. Anneciğim. Anneciğim ne olur.
Anneciğim.
Yavrularım.
Yetti be! Yetti! Bu hayata bir kez geldim ben. Nasıl istersem öyle yaşarım.
Belki hatanı görürsün demiştim. Fikret yuvasını yıkmaz demiştim. Hiç mi vicdanın sızlamadı? Hiç mi utanmadın? Yazıklar olsun sana verdiğim emeklere. Tüh!
Birkaç kez aradım seni ama...
İşlerim vardı. Bakamadım telefona. Nikah salonunda çok bekledim. Biliyorum. Duydum olanları. Çok üzüldüm.
Kurban amca haklıymış. Arkanda bıraktığın, unutmak istediğin her şey meğer insanı hiç bırakmıyormuş. Sırmam, gülün dibindeki yabani otlar onun yetişmesine izin vermiyor Sırmam.
Onları kesip atmadan, kurutmadan da kurtuluş yok değil mi?
Yok Sırma. Bunu yapmadan evlenmemizin bir imkanı yok.
Hı hı. Biliyorum. Hatta birbirimize umut vermemek için bir süre hiç görüşmeyelim.
Ama sana söz veriyorum. Bize engel olan ne sorun varsa hepsini çözeceğim. Herkes huzura kavuştuğunda, bu kasabaya adına yaraşır bir bahar geldiğinde, o zaman, işte o zaman anlı şanlı bir düğünle gelin olacaksın.
Aşkın Yaralar açtı ciğerimde, yamar ağlar gezerim.
Kızım Aliye. Kızım. Aliye. Ağlama yavrum. Tek damla gözyaşına değmezmiş meğer. Hadi toparla kendini. Sil gözyaşını yavrum.
Elimde değil anne. Dayanamıyorum bu acıya. Beni iki çocuğunun annesini aptal yerine koydu.
Varsın ne senin annen istesin ne de benim babam. Kaçtın ya bana. Böyle de mutlu olacağız Aliye. Göreceksin. Buraya da alışacaksın Aliye. Çünkü burası da senin yuvan olacak. Söz. Seni çok mutlu edeceğim.
O yuva tiksintiyle andığım bir hatıra şimdi bana. Demiştim. Ben Fikret'e kaçarken demiştim pişman olacaksın diye. Ne aptalmışım ben. Ne aptal. Dinlemedim sözünüzü. Affet anne. Helal et hakkını.
Ah. Dökme gözyaşını yavrum. Seni ağlayasın diye getirmedim bu yaşa. Affedilecek tek kusurum bu olsun yeter ki. Helal olsun hakkım. Sütüm helal olsun sana. Yeter ki mutlu ol kızım. Yeter ki düzelsin her şey.
Annem ne yapıyor içeride? Onun yanına gideceğim ben de.
Annemle konuşuyorlar şimdi. Rahatsız etmeyelim olur mu?
Güzel kızım, canım torunum. Gel dedene birazcık. Gel yavrum. Gel bakalım, gel benim güzel kızım. Hop.
Dayı, biz artık eve hiç dönmeyecek miyiz?
O fotoğraftaki kadın annemiz mi olacak şimdi?
Ben başka anne istemem. Annemi de hiç bırakmam.
Ben de.
Annenizi elbet bırakmayacaksınız. O da sizi bırakmayacak çocuklar.
Oğuz abi, Oğuz abicim.
Oğuz
Çocuklar.
Oğuz abi.
abi. Oğuz abicim.
İyi gördüm sizi.
İyi değiliz Oğuz abi.
Al bakalım acemi çapkın. Dogan kardeşinden hiçbir şey öğrenmemişsin sen.